beş. Avrupa plakalı bir araba. Böyle bir camı açar mısın dedi. Ben de hani <laughs> herhalde dedim. <laughs> Şeyden. Ama uyuyorum.
<chuckles>
Açtım camı. Ne oldu dedi soldan sağa geçince dedi. Bir şeyler söyledi. Yanında da dedim ne oldu dedim dayı. Ondan sonra böyle bir şeyler daha söyledi. Sayı dedim ki sen dedim yanlış bir hareket mi yaptın? Yo dedi. Sonra adam böyle gazı verdi. İleri biraz ilerledikten sonra ne dedi? Sizin kullanacağınız arabanın da dedi bilmem neyin de dedi, böyle bir yükseldi, tamam mı? Ben de ne diyorsun lan dedim ama uyuyorum bir yandan, arkadan hafif belimde tutuk ya, ulan kavga etsek şimdi sıkıntı. Ama arabada da dört kişiyiz, beş kişiyiz, bir şeyiz. Bastı gitti herif ama kullanacağınız arabayı deyip küfür etti. yetmiş yedi makasa girdi ileride. O onun arkasına giriyor, götüne giriyor.
Mal amına koyayım.
Yani bir mal bir herifti yani. Sayıda da hep ne posta koydular sana diye.
Ah Said'im ya.
Alo.
Saydım ya. Oo, göt ıslahı ne haber?
Abi Pidesi.
Hoş geldin. <chuckles>